Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün GTA 5 online hilesi ile yanınızdayım, birlikteyim sizinle. Burada şimdi bir hile yapacağız arkadaşlar. Bu GTA 5 Online'ın para hilesi olacak. Çok çok kolay bir hile. Gerçekten çok kolay bir hile ve yaparken çok hiç zorlanmayacağınız bir hile. Şimdi bu hile yapmak için ilk önce bir arabaya ihtiyacımız var. İlk önce bir arabaya ihtiyacımız olduğu için ben hemen bir garaja gideyim. Garaja gidelim. Bizim garaj burada. Şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar kaç param var benim? 477 milyon param var zaten. Bu hile yapılmış hali. Hile yapmak çok basit arkadaşlar. Zaten Cheat Engine programını kullanarak yapacağız bu hileyi. Cidden çok kolay. Beni adım adım dinlerseniz, adım adım yaparsanız gerçekten çok kolay bir hile zaten. Şimdi bir eski bir kullanmadığınız ya da eski bir arabayı alacaksınız. Ya yeni de olabilir ama eski alacaksınız. Ve bu arabayı satacağız arkadaşlar. Bu araba mesela Los Santos Custom'da mesela kaç TL satılıyor? Atıyorum 10.000 dolar mesela. Bu 10.000 doları biz Cheat Engine programı kullanarak 10.000 doları mesela 15 milyon dolar gibi bir rakama çıkartacağız. Cheat Engine programını kullanarak. Bu arada şu anda ekran kaydı almıyorum. Direkt telefondan çekiyorum tripod aracılığıyla. Yani ekran kaydı aldığım zaman daha sıkıntı oluyor. Direkt bu telefondan çekiyorum tripodla. Ekran kaydıyla uğraşmak istemedim. Böyle daha rahat oluyor açıkçası. Siz de görebiliyorsanız çok güzel olur. Mesela bakalım burada benim kullanmadığım eski püskü bir araba var mı? Var. Mesela şu güzel bir eski bir araba. Ben bunu mesela ucuz bir fiyata aldım, mesela 10.000 dolar aldım ben bunu. De 5.000 dolara bilmiyorum. Ben bu arabayı şimdi satacağım. 15 milyon dolara satacağım. Şimdi benim yapacağım bu hilede eğer 15 milyon dolara satmak isterseniz aracınızı oyun kapanmıyor. Direkt 15 milyon dolarınızı alıyorsunuz. Ama diyorsunuz ki ben tek seferde çok iyi bir para yapmak istiyorum. Mesela 400 milyon gibi. 400 milyon yaptığınız zaman oyun hata veriyor, kapatıyor. Kapattıktan sonra oyunu kapatıp tekrardan açıyorsunuz arkadaşlar. Oyunu kapat aç yaptığınız zaman zaten paranız otomatikman gelmiş oluyor. Yani herhangi bir işte ban yeme, oyunu bir daha açmama gibi bir durum olmuyor. Yani ben kendim yaptım. İlk önce birkaç kere 15 milyon yaptım. Dedim ki bu beni kurtarmayacak. 15-15 liraya uğraşmayayım. Tek seferde 400 milyon yaptım arkadaşlar. Oyun kapandı. Tekrar açtım ve 400 milyon TL'm, 4 pardon 400 milyon dolarım oyundaydı. Bunu başka arkadaşlarımdan öğrendim yapmayı. Ban yemedim şu ana kadar. Yani yapalı 2 ay falan oldu neredeyse. Ban yemedim. Hiç ban yeme ile ilgili bir durum da olmadı. Bir bildiri vesaire gelmedi.
Zaten şu an bizim yaptığımız bir hile insanlara zarar veren hileler değil. Yani kendi kendi yaptığımız bir hile. Yani insanlara bir zarar veren durum yok. Yani utanacak bir durum da yok. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi burada hatta ben çıkayım size tekrar göstereyim bir saniye. Arabanızı aldığınız zaman arkadaşlar ilk önce gelip şöyle bir duvara şöyle toslayacağız. Böyle bam diye çarptık şimdi arabayı, tamam mı? Camman parçalandı, paramparça oldu. Arabanın taksidi daha yeni bitmedi, neyse. Bu şimdi arabayı parçaladık. Buraya girdik. Çok güzel. Buraya kadar tertemiz bir iş hallettik. Şimdi gelelim fasulyenin faydalarına. Şimdi bizim burada gördüğünüz gibi sol üstte Repair Vehicle yazıyor. 250 dolar yazıyor. Bu aşağıda da sell kısmı var. Yani satma kısmı. Siz bu sell'e tıklıyoruz. Burada diyor ki bize 5150 dolara senin arabanı ben satın alırım diyor. Biz bu 5150 doları 15 milyon dolar yapacağız. Nasıl yapacağız? Şimdi hemen geliyoruz. Şimdi burada 5150 dolar yazıyor ya. Ama arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada şu arabayı çarpmamızın nedeni biraz sonra göstereceğim rakamı değiştirmek için. Burada çarpmış olmam lazım. Yani burada 250 dolar istiyor. İstemesi gerekiyor. Herhangi bir şey istemesi gerekiyor. Çarptığımız için. Bu satma kısmına geliyoruz arkadaşlar. Burada 5150 dolar diyor bize. Bu 500 doları biz şimdi değiştireceğiz. Nasıl değiştireceğiz? Cheat Engine programı açarız. Cheat Engine programı açıyoruz. Gördüğünüz gibi açtık şimdi programımızı. Burada yanıp sönen bir yer var. Masaüstü, masa ekranı. Buraya tıklıyoruz. Burada aşağıda GTA 5 var. GTA 5 tıklıyoruz ve aşağıdaki Open'a basıyoruz. Open'a bastıktan sonra buraya biz 5150 yazıyoruz. Şu sağ üst kısma şuraya. 5150. Doğru mu yazdım lan? Yok, 50.000 yazdım. 5150 şöyle. Bu şekilde yazdıktan sonra şu First Scan kısmına tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra bize burada birkaç tane şey bulacak mesela. Kaç tane bulmuş? 147 tane bize burada şey buldu. Sonuç buldu. Şimdi biz oyunumuza tekrar geri dönüyoruz. Oyunumuza dönüyoruz. 5157. Şimdi biz buraya geri gelerek bu arabayı tamir ediyoruz. 250 dolara bu arabayı tamir ediyoruz. Sonra aşağı geliyoruz. Burada sell kısmı var. Sell kısmına geri geliyoruz. 5400 oldu burası bakın. Şimdi biz buradan geri gelip 5450 oldu ya. Kaç oldu? 5000 kaçtı ya? 5400'müş. Şimdi biz burada Cheat Engine'e tıklıyoruz. Buraya silip buraya 5400 yazıyoruz. Ve bu sefer Next Scan diyoruz arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi Next Scan diyoruz. New Scan değil. Sağdaki Next Scan'e tıklıyoruz. Bize burada 20 tane sonuç buldu. Bu 20 tane sonucun bir tanesinin üzerine tıklıyoruz. Ctrl A yapıyoruz. Yani CTRL ve A'yı aynı anda basıyoruz. Bunları kopyalıyor. Şu kırmızı oka basıp aşağı atıyoruz. Şu aşağı attı şimdi bunları. Burada herhangi bir tanesine şu üstüne tıklayıp yine Ctrl A yapıyoruz.
Bir aşağıda sonuç var. O yüzden şöyle göremiyoruz. Kontrol yaptıktan sonra Enter'a basıyoruz. Bize burada bu ekran karşılıyor. Buradaki 5400'ü biz 15 milyon yapıyoruz arkadaşlar. 15 milyon. Nerede? 3 saniye. 15, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 15 milyon yaptık mı? Şimdi bizim kaç paramız vardı baba? 477 milyonumuz vardı. Şimdi 477 milyon bize 15 milyon dönüşecek. Şimdi buradan okey diyoruz. Oyunumuza geri geliyoruz. Ve gördüğünüz gibi burada 15 milyon dolara satabiliyoruz bu arabayı. Yani 477 milyonumuz var şu anda. Enter'a iki kere basıyoruz. Bastıktan sonra araba satılıyor. 477 milyonumuz vardı. Şimdi izleyin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 15 milyon sağ üstte geldi ve 492 milyonumuz oldu arkadaşlar. Şimdi 492 milyonumuz oldu. Yani gördüğünüz gibi çok basit bir hile, çok kolay bir hile. Herkesin yapabileceği bir hile. Yani dediklerimi tek tek yaptıysanız gerçekten yapabilirsiniz. Yorumlar kısmına da yapamadığınız yer olursa bana yazabilirsiniz. Yani herkese cevaplamaya çalışıyorum, kalp atmaya çalışıyorum. <clears throat> İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yani ben şu an 15 milyon yaptım. 15 milyon yaptığım zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi oyunum herhangi bir şekilde kapanmadı. Oyunuma şu an devam edebiliyorum. Ama siz diyorsanız ki ben çok fazla yapmak istiyorum. Mesela bir yapışta 900 milyon yapmak istiyorum derseniz arkadaşlar. O zaman yaptığınız zaman garajdan çıktığınız zaman oyun kapanır. Alt F4 çekip oyunu kapatıp tekrar açtığınız zaman ama oyunuza paranız ekleyin arkadaşlar. Bunu unutmayın. Yani isterseniz tek seferde yapabilirsiniz. İsterseniz benim gibi 15 milyon 15 milyon şeklinde yapabilirsiniz arkadaşlar. Daha güvenceli olur. Hani oyununuz kapanmaz. Zaten oyun açılması çok uzun sürüyor. E, teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için, buraya kadar geldiğiniz için. Beğeni atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar, abone olmayı unutmayın.